Bugün G T A San Andreas Definitive Edition serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve şimdi Sweet'in görevini yapalım. Doberman görevi. Bu görevde çete savaşları açılıyor arkadaşlar. Silahçı da açılıyor. Silahçıya girmeye gerek yok. Hıyar ballaları yok ederiz arkadaşlar. Ve lan arabanı. Önceki bölümde O G Loc'un bir görevi olan dans etme görevini yaptık arkadaşlar. Eğer dans etme görevinde zorlanıyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hype'lamayı da unutmayın. Şimdi başlayalım. Evet. Ballalar burada. Ballalara silahlarla dalacağız arkadaşlar. Yürüyün gidin lan buradan. Ve çete savaşı başladı. Çete savaşları açıldı artık. Gelin lan buraya. Hayırdır lan? Bu ballalar nerede? Ballalar geliyor. Hop. Kafasına kafasına sıkıyoruz arkadaşlar dingilleri. Zopayla geliyor enayi. Yatın lan aşağı. Yat lan sen de aşağı. Hayırdır birader? Zopayla geliyorlar. Birinci dalgadan yırttık. Hemen şurada bir kalbi alalım. Canımızı fullleyelim. Dalalım ballalara. Baba baba şu tiplere bakın. Güle güle. Hadi sana da güle güle. Hadi sana da güle güle. Hadi sana da güle güle. Hallettik ballaları. İkinci dalgadan da yırttık. Yeleği alalım şuradan. Gelin lan buraya. Ona adamlara bak nasıl daldılar bir anda. Haydi C J. Yapabiliriz. Kaçıyorlar bak. Korkularından kaçarlar tabii. Gelin lan buraya. Hop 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 hop. O elini indir. O elini indir. O elini indir. Canımız geberdi arkadaşlar. Ayvayı yedik. Tenpenny bana tuzak kurdu diyor dangalak. E biz geberdik. Geber lan. Şerefsiz. Geber. Oğlum bu ölmek bilmiyor. Tamam, görevi hallettik. İlk görevi hallettik arkadaşlar. Evet, Sweet'in görevini yapmaya devam edelim.
Carl, what's up, baby brother? What's happening?
Ne yapıyorsun C J?
Peep this.
C J diyorum ya, Sweet.
Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried in all the...
Kafam karıştı ya. Dalalım. Ve çetemize katılmak ister misin? Gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Tamam. Adamlarımızı topladık. Bas gaza.
If there's a bit of trouble, he's a no-show.
Geberteceğiz arkadaşlar. Mezarlığı basıp. Ve mekana doğru yaklaşalım. Dalıyoruz. Geberin lan. Ne yapıyor lan bunlar? Çekil oğlum önümden. Gelin lan buraya. Gel lan buraya.
Geber. Geber.
C J, rest those boys.
Şerefsiz var. Tamamdır. Hallettik arkadaşlar. Atlayın gençler. Niye kilitli lan araba? Atsana şu arabayı. Sweet. Kilitli arabaya.
Get everybody in, let's roll.
Gel reis. Polisler peşimizde arkadaşlar. Anam polisler nasıl geliyor ya? Neyse arkadaşlar, mekana doğru yaklaşalım. Mekana geldik. Hadi güle güle Sweet.
A few minutes later.
Tenpenny şerefsizin yanına geldim arkadaşlar. Bir de bunun görevini yapalım. Geçen bölüm görevini yapmıştık. Aha.
Damn.
<laughs> Şerefsizlere bakın ya.
Shit. Where you running off to, Carl? I thought we were friends. Yeah, whatever.
Yere git lan.
As an officer in charge of putting an end to gang violence, I find myself in a difficult moral position, Carl.
Eee.
Yeah, right.
Yapma ya.
Carl, I'm hurt. I truly am.
Kırılmış.
And just as I was about to help those poor Grove Street Oh, yeah?
Yere git lan. Evet, Ruslar ve ballaların olduğu yere doğru gideceğiz. Orayı basacağız arkadaşlar. Mekana geldik. Evet, kayıt noktası oluştu ve şimdi bunlara dalacağız. Geberin lan. Geber geber geber. Sen de geber. Sen patla. Sen de patla. Sen de patla. Hadi güle güle oğlum, patlayın gidin lan burada. Yeleği aldım. Al ya, bu daha iyi. Bu bayağı iyi yanıyor arkadaşlar her yer. <laughs> Aç da kapıyı. Selamun aleyküm gençler. Nasılsınız? Nasıl geliyorlar la? Geber! Adam bir anda geldi. Geber sen de. Hadi güle güle.
Strap, motherfucker.
Patlayın lan. Burada kalp var. Tamam. Kalbi aldım arkadaşlar. Canım arttı. Patla. Tamam. Aha. Yelek yelek yelek. Tamamdır. Yeleği aldım. Patlat her yeri. Geber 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 geber. Dikkatli olmak lazım arkadaşlar. C J ne yapıyorsun? <laughs> Bug'a giriyor ya. Çok acayip bug'a giriyor ya. Bu definin dışında ki bug'lar çok tuhaf ya. Taraya taraya gidiyoruz. Bir de arkadaşlar otomatik tırmanıyor karakter. Eşek eşek eşekler. Oğlum bunlar nasıl adam lan? Geliyorum lan. Geber. Oğlum bir sürü adam var. Tamam geberdi. Hadi bu da gitti. Hadi sana da güle güle. Geberttik herkesi. Şimdi bu adama yetişeceğiz. Nasıl sıkıyorlar la?
Eşşoğlu eşek. Gel lan buraya. Atla C J. Evet, hıyarın peşindeyiz arkadaşlar. Atla. Hadi güle güle. Üçüncü görevimizi de hallettik. Görev geçildi. Şimdi şu O G hıyarının görevini yapalım arkadaşlar. Son görevi miydi ya? Sondan ikinci görevi miydi? Unuttum ben onu arkadaşlar. Neyse. O G'nin yanına gidelim. O G Loc'un mekanına geldik. Hadi bakalım.
Hey, excuse me. Loc around here?
Loc var mı Loc?
What? Who? You want fries with that?
Patates kızartması ne alakalı?
Loc. Is he available for communication?
O G Loc, O G Loc.
Who? Loc.
Jeffrey, Jeffrey, Jeffrey.
Man. Oh, you mean Jeffrey.
Hıyar Jeffrey.
<laughs> Yeah, our appliance technician called in sick, so Jeff, Loc, he got promoted.
Nerede lan bu Loc?
So?
So? He's out back cleaning the fryer.
Fritözü temiz. <laughs> Ne tuhaf adam ya.
Hey, what up, Loc?
C J, what's up, homie?
C J.
Hey, my shit's so tight right now, it's about to bust.
Ne istiyorsun lan bu sefer?
So you happy now, homie?
Happy?
Şu kafasındaki hamburgere bakın arkadaşlar.
Man, hell no. I can't take this shit much longer. Man, I'm an artist. I'd rather be inside. Man, I can't get it down for nothing.
Sanatçıymış.
Motherfuckers always wanna keep a nigga down. And that C P O, Mad Dog's manager, is putting on me real heavy, man.
Sen yeteneksiz olduğun için mi acaba ünlü olamıyorsun?
He cripping my style for real.
Hıyar.
Heavy. Man, he five foot three.
But that fool's strong. Man, we gotta take him out.
Ortadan kaldıracağız ha.
He the black woman, man. I can't get in the game no way.
Tamam.
I...
Tamam, menajer yok edeceğiz. Daha bu görev var. Menajeri yok edelim. Ver lan arabanı. Arabayı ele geçir. Arabayı ele geçireceğiz arkadaşlar.
You been slipping.
Şunun bir haklıyım da.
What the fuck are you playing at?
Git lan işine.
Oh, look, cat.
Yat lan aşağı. Arabaya çarpmamışlardır inşallah. Tamamdır. Diğer şoförlerle buluşacağız. Deniz, denize atacağız hıyarları. Şöyle park etsem olmaz mı ya? Şöyle. Heh. Güzel. Hadi bakalım. Gençler biraz daha hızlı. Hadi hadi hadi. Arkadaki hıyara bakın. Mekana geldik. Aynı adamlar var lan. <laughs>
Hey, man, take me back to Dog's Mansion.
Not today, asshole.
Yok, seni ahirete götüreceğim.
Today, we taking the scenic route via the bottom of the ocean.
Denize gireceksiniz. Hadi bakalım. Bağırma. Hadi Allah rahmet eylesin size. Arabayı denize at. Yok yok, kurtulamaz.
Who the fuck are you? Where's my usual driver? Unlock this fucking door. I can't fucking swim, you fucking psycho.
Yüzme bilmiyor.
Ah, so I've heard.
<laughs>
Money? I got bitches. Gold and five bitches.
Hadi güle güle kardeşim.
They'll do anything you want. Shut up!
Suyun dibine boğulacağız. Bağırmayın lan. Hadi güle güle. Dur bir dakika. Atlamadı C J. C J atlasana. Atla C J. Heh. Hadi güle güle. Güzel bir şekilde görev hallettik arkadaşlar. O G Loc'un son bir görevini daha yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne oldu lan?
Hey, fuck you, man. And I don't care what you heard.
Kovuldun mu?
I ain't nobody.
Ass technician,
<laughs> Salak olunca kovulur, kovulursun tabi.
Hey, hey, what's up, Lo?
Technician ain't gangster. That's what's up.
I heard that.
<laughs>
Listen, Carl, if I'm going back to a cell, I want to have a big party first.
Parti verecek.
This may be my last chance to get hurt.
Okay, so what's the plan?
Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds bombastic.
Grove'a dönecekmiş. Hadi bakalım, ses sistemlerini hazırlayacakmış. Yeni kıyafetler al falan, onlara gerek yok. Direkt göreve girebiliyoruz. Neyse arkadaşlar, bu görevi sonraki bölüm yapasım geldi. O yüzden sonraki bölüm için like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ve sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.